Arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Büyük annenin evinden kaçacağız. İyi seyirler. İlk defa oynuyorum bu arada. Hayır, sizlerle ilk defa oynuyorum. Roblox inşallah çabuk bitiririm. Çok ölmem. Burada bir, bir tane kişi. Ağız... Ay, babaannemiz burada ne yapıyor? Ya yemeğin yanında diş mi olur? Ne kadar pis bir babaannem, anneannem artık. Aa, dolaba girelim diyor. Girelim bakalım. Labirent. Arkadaşlar şu anda bir reklam bir şey geldi, duyduysanız özür dileriz. Şuradan geçeyim. Buradan geçeyim. Kapalı, kapalı. Buradan da geçeyim. Bu oyunu oynayanlar bana yorumlara yazabilir. Ben ilk defa oynamıyorum açıkçası. Bayağı oynadım ama yine oynayayım diyeyim dedim. Sizlerle çekeyim dedim. Bayağı da YouTube kanalıma şey yapmıyorum. Bu arada TikTok olan arkadaşlarımıza benim TikTok TikTok'a bakıyorum yani. TikTok'la ilgilendiğim için TikTok hesabım var. Adı Star Simge. İsteyenler takip edebilir beni. Oradan da lütfen takip edin. Lütfen yani. Of, şuradan da geçelim. Buradan da geçelim. Şunları takip edelim bakalım. Bulacaklar mı bizim için? Çok da zor ha. Heh, şu abimizi takip ediyoruz. Oha. Oha. Neyse. Biraz uzun bir video olabilir. Daha çünkü baş yerdeyiz, görüyorsunuz. Ya hiç sevmiyorum böyle. Ben kendi bildiğimi okuyacağım. Heh, buldum işte. Wow, buldum. Şuradan tuşu basıyorum. En zor yer. Burada yani yani ne diyeyim? Hadi. Hadi. Oha, ölmedim. Geçtim, gördünüz mü arkadaşlar? Yürüyerek geçtim. Ay, nazar değmesin. Tekte geçeyim. Hadi. <gasps> Arkadaşlar, Uğur geldi. Tekte geçtim. Normalde altı ya <laughs> altı kere falan uğraşırdım. Vallahi artık her Ro- Roblox oyununda si- size göstereceğim vallahi. Artık burada Roblox çok oynayacağız. Oy. Atlayalım. Buradan da atlayalım. Buradan geçelim.
<gasps> Babaannemiz Babaannemiz katil. Ben katilin evladıyım. Şuradan tuşla şurayı kapatın. Ben arkadaşlar bu tuşu sonradan öğrendim bu arada. Ben eskiden şuradan az önce kapatmadan geçiyormuşum yani. Burası çok kolay. Baksanıza. Ama hiç sevmiyorum. Arkadaşlar ben burayı tek tek geçerdim. <laughs> Bu sefer geçemedim. Neyse artık. Ya lavların olduğu yerler böyle turuncu olunca hiç sevmiyorum. Ya ne oluyor bana? Her zaman gittiğim yeri geçemiyorum. Sinir oldum. Hadi. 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 Uy. Ha tamam. Cat yeri, burayı çok seviyorum. Geçelim. Geçelim. Şuradan da geçelim. Ses geldiyse özür dileriz. Şuradan da geçeyim. Ay öldüm. Ya bu ne ya? Üf, dört dakika oldu. Kediden zor çıktım. Yay. Oo, bizden büyük bıçak. Yemeğin üstüne basıyoruz. Allah özür dileriz. <laughs> Nimete basıyoruz. Yumurta. Buradan tava. Şeyimizi alalım. Babaanneye bak babaanne. Ya biz kolu kad- şu un kadarız. Ya biz un kadar çocuğuz. Babaannemizin parmağı kadarız. Oha, kız ne oldu öyle? <laughs> Geçtim. Su dolu. Babaanne hiç suyu açık bırakmışsın. Hiçbir şeye bakamıyorsun. Ne pis çalışıyorsun. Aa, kurabiyelere bak. Kurabiye de yapmış, bize parkur yapıyor. Bak bak bak. Ama biz bunu yer miyiz? Aa, yemeyiz.
Geçelim. Bir ok var. Şuradan geç diyor. Geçeyim. Oh. Aha arkadaşlar ne güzel yapmışlar. Paint. Zıpladım ama zıplanmadı. Çok sinir oluyorum Roblox'a. Bazen inanılmaz sinir oluyorum yani. Yani. Ay. Geçeceğiz bu parkuru. Bugün yapacağız bunu. Çok sinir oldum. Arkadaşlar ya bunu bile yapamıyorsun. Bir de Roblox oynuyorsun diyorsunuz değil mi? Ben zaten biraz amatörüm. Amatör. At kafası. Asıl aga yani. Komik, ben onu takip ediyorum. <laughs> Buradan sevgiler at kafası izlemiyordur muhtemelen de. Seviyorum yani çok. Bir çıkmış olsun. Ay çok mutlu olur be. Gidelim. Wow, yine orta diyorum. Wow. Şu diyorum. Arkadaşlar dörtte dört. Üçte üç. Wow, tekte geçtim be. Burayı yapmadım bu arada. Arkadaşlar neden tekte geçtim? Çünkü onu ee, ses geldiği için. Özür dileriz. Televizyon açık. Ya. Burayı yapmadım. Onları oynamıştım da biliyordum ondan. Ama burayı sizlerle ilk defa oynuyorum. Babaannenin ağzına gireceğiz. Wow. Orayı çok heyecanlıyım. Çok güzel oldum arkadaşlar. sekiz dakika olmuş. Ya arkadaşlar çok üzgünüm. Wow. Buralardan geçelim. <gasps> Arkadaşlar ses geliyorsa çok ama çok özür dilerim. Televizyondan çizgi film izliyorum. Ya izlemiyorum da öyle açtım ses ya. Kafam dağılsın diye en sonunda video karar verdim. Kapatmayı unuttum. Özür dileriz.
Öldüm. Arkadaş geldi. Bunu biz herhalde Rabinat'ta takip ettiğimiz çocuk bu. Türk mü acaba? Ben Türk mü derken kaybediyorum. Ben ben ne kadar salam. Çüp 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 çüp. Zıpla. Geçiyoruz. Hadi yapabilirim. Çok sinirim şu anda buraya. Biraz susayım mı? Susmuyorum ama. Ya arkadaşlar. Çok sinir topladı şu anda sinirim. Roblox'a çok sinir olanlar var mı? Ya hayır, çok zor geçiyorsun. Tam son yerindesin ve kaybediyorsun. Çok kötü. Fii, tamam, geçtim. Geçtim. Şuraya zıpla. Şuraya zıpla. Şuraya. Şuraya. Bir de şuraya. Tırmanıyor muyuz? Evet. Babaannenin ağzına gireceğiz. Ölmek istiyorum. Oo, giriyoruz. Girdi bizi. Öküz. Dişlerini de temizmiş ha. Ay iğreniyorum. Oha, yutmamış babaanne. <laughs> Oha, yutmadan yemiş. Ne değişik İnsanlar var. İnsan bile değil ki bu. Öküz. Düştüm. Sinir oldum. Sinirden ağlamak üzereyim. Geçiyorum. Zıpla. Ay. Arkadaşlar çok güzel koymuşlar pointi. Şuraya koysunlar. on bir dakika olmuş. Uy.
Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ve TikTok hesabımda abone olun. Yani takip edin. Geçtik bu arada arkadaşlar konuşurken. Uy, bu yosunlar var valla. Yosun mu yedin? Öküzsün yani, öküz. Ayıp ama ayıp bile değilsen. Sen bizi yedin ya. Bok yerinden çıkmak istemiyorum. <laughs> Oyunun sonu. Wow. Ne oldu ya? Aa. Aa. Ha, anladım. Sağ. Buradan. Wow. Buradan. Wow. Buradan. <gasps> Arkadaşlar. Girdim. İşte dediğim yer. Bok yeri. Bok yeri. Zıplaya zıplaya duruyorum. Geçtim. Arkadaşlar tekte. Aa, kaçtık. Koş. Kurtulduk. Ve çok komik. Araba. Wow. Hii. Hii. Oha, zıplayacakmışız. Özür dilerim. Çok şirinleriz. Geçiyoruz, koşuyoruz. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş. Oh. Acaba oyunun sonu ne kadar deli bir mahalle. Arabalar çıkıp giriyor. Allah. Hadi. Arkadaşlar sinir topluyorsunuz değil mi? Bir geçemedim diyorsunuz. on dört dakika oldu. Biraz uzun bir. Allah yarabbim. <laughs> Blackpink evi evi ya. Blackpink sevenler var mı? Ben bayılıyorum. Ah! Çok sinirliyim. Arkadaşlar şimdi dikkat dikkat.
Sinir toplum. Ama arkadaşlar zıpladı. Koş. Bitti arkadaşlar. Gidemiyorum. Bu arada saçma bir şey var. Biz babaannenin bohlarından çıktık da bu bahçeye nasıl çıkıyor? Hiç düşünmedim. Tuvalette çıkmamız lazım bizim. Ne güzel olurdu ha tuvalette çıksak. on altı dakika olmuş arkadaşlar. Çok sıkılacaksınız belki. Zaten de ben sıkılmam. Sıkılmıyorum da ya. Sizin için üzülüyorum ben. Öyle şuradan gidebiliyor muyum? Gidemiyoruz çünkü insanlar bunu yapacaktı. Düşmüş işte. Ama bu, böyle bir şeye hiç gerek yoktu bana göre. Boşa. Geç. Oo. Bitti. O kadar yavaş geldi ki şu anda. Oha. Oha, babaanne bizi takip ediyor. Babaanne. <laughs> Eş babaanne. Aa, çıkalım. Ha, çıkamıyoruz. Arkadaşlar kanalımı beğen, videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.